Evet değerli izleyici arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizim için artılar oluyor, siz de biliyorsunuz. Şu anda Kia Sportage iki bin yirmi bir bir altı Cool iki bin yirmi bir model aracımızın yakıt denemesini yapıyoruz. Merak eden arkadaşlar, soran arkadaşlar birden çok oldu. Bu videoyu size özel çekiyorum. Şu anda Basın Ekspres yolundayım. Gece malum kısıtlama da var. Ee, yakıt denemesi yapıyorum ve hızım sadece seksen kilometreye, gördüğünüz gibi hız sabitleyici sabitledim seksen kilometre. Devir saatimiz iki binde. Aracın dijital elektronik yakıt göstergesini de açtım. Diyor ki ben diyor seksen kilometre hızla giderken diyor düz bir yolda diyor sadece diyor dört, dört buçuk, beş arası yakıt yakarım diyor litre. Şu anda mesela gördüğünüz gibi dört nokta dörtte. Bu tutar bazen düşüyor, bazen yükseliyor. Şu an dört buçuk litre. Yani çok iyi bir değer olduğuna inanıyorum. Bu hızla yaklaşık, e, bir on kilometredir geliyorum. Sıfırladım çünkü kilometresini. Yani özellikle emin olmak babına on kilometredir geliyorum. Yani tabii ki seksen kilometreyle yol mu alınır, yol mu gidilir? Zaten araba birinci viteste seksen yapıyor. Bildiğiniz üzere. Ama durumum yok. Arabam, arabam iyi, durumum yok. Veyahut da yakıta fazla para vermek istemiyorum. Hız sınırı, radar var diyen arkadaşlar için idealdir yani seksen. İstanbul'da zaten E beş biliyorsunuz full seksen, seksen sekiz o ara gidiyorsun. Daha fazla basamıyorsun. Basınca arkadan öpüyorlar. Yapacak bir şey yok yani. Yaklaşık on iki kilometredir geliyoruz. Yakıt ortalamamız dört nokta beş litre. Devir saatimiz iki binde gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz soruları videomuzun altına sorabilirsiniz. Yorumlarınızı uygun olduğum zaman diliminde dönüş yapacağım. Teşekkürler arkadaşlar.